Tolga soruyu sor ha. Tolga. Tolga.
Abi sen sorarsın.
Elini indir lan. Tolga.
Tamam.
Kenan Bey merhaba.
Merhaba Kenan Bey, nasılsınız?
Merhaba, iyiyiz arkadaşlar. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Nasılsınız?
Her şey yolunda mı?
Çok şükür yolunda, sizin yolunda mı her şey?
Vay, boy da burada. Sen neredesin sen?
Buralardayım.
Elim havada kaldı bak.
Sen nasılsın, iyi misin?
İyi vallahi çok sorun şükür elhamdülillah.
Ne yapıyorsun? Vay, en hınzır da bu var. Ya. En, en tehlikeli. En tehlikeli. <laughs> Var ya, hiç sesini çıkartmayıp en tehlikeli olan.
En güvenilir menajeriz aynen.
Evet, bana müsaade o zaman canlar. Kendinize iyi bakın. Hadi eyvallah.
Hayır Kenan Bey, e, programdan bahsedelim biraz.
Abi abi dur biraz konuşalım.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor valla. Güzel, çok şükür. Seyircilerimiz seviyor. Çocuklar seviyor. Ondan çok mutlu oluyorum. Gelip bana şey diyorlar. Abi sen hepsini nasıl biliyorsun? Bilmiyorum diyorum. <laughs> Hepsini bilmiyorum. Yok biliyorsun abi falan diye. Hani o çocukların o halleri çok hoşuma gidiyor gerçekten. Yani bir aile programı olması, hani anne, baba, çocuklar, dedeler falan böyle bir araya gelip izlenen bir yarışma programı olması, bir bilgi ve kültür yarışması olması benim için kıymetli zaten. O yüzden zaten e, ben de sunmak istemiştim. Ve o yüzden de keyifle devam ediyor. Üç yıl oldu.
E, ilginç şeyler de oluyor. Joker haklarını, <laughs> Joker haklarını kullanıyorlar.
Oluyor gerçekten. <laughs> Evet.
İlan aşklar ediliyor, evlilik teklifleri ediliyor.
Evlilik teklifleri oluyor.
En çok şaşırdığınız şey ne oldu mesela?
En çok şaşırdım valla. Yani bazı sorulara verilen cevaplar beni çok şaşırtıyor tabii. Yani sizin de bildiğiniz üzere. Şimdi tekrar o yarışmacılarımızı huzursuz etmek istemem ama gerçekten bazen hani söylemeyeyim neyse.
<laughs> Çocuklar nasıl?
<laughs> Çocuklar iyiler, iyiler, iyiler. Abileri, ellerinizden öper desem yeridir artık artık değil mi?
Bir alışma süreci vardı, bir uyum sağlama süreci geçti mi onlar, atlatıldı mı?
Lalin nasıl davranıyor kardeşine?
Lali'nin da- davranışı.
Lalinge'ye iyi, beklediğimizden iyi. Ablalık yapıyor.
Aa.
İyi, iyi, gayet iyi. <laughs> Leyla da iyi, sağlığı yerinde, büyüyor.
Leyla nasıl peki?
Leyla bayağı İç Anadolu kızı oldu. Yani ağlaması falan da böyle bir şey gibi. Hani birazdan bozluğa dönecekmiş gibi ağlıyor.
Gerçekten.
Tabii tabii, hani Neşet Ertaş türkü söyleyecekmiş gibi hissediyorsun falan böyle. <laughs> Hakikaten tam bir İç Anadolu kızı. Lalin mesela daha Karadenizli duruyor. Leyla daha böyle bir İç Anadolu duruyor.
Leyla'yı kime benzetiyorlar peki?
Bana benzetiyorlar.
Biz göremediğimiz için abi tam böyle bir şey yapamadık.
Öyle mi? Daha göremediniz değil mi?
Yok abi.
Lalin daha çok annesi, Leyla daha çok ben.
Evet.
Ama ikisinde de karışım var tabii.
Bebekliklerini kıyaslarsak hangisi daha çok sizi yoruyordu? Yani hani huysuzdu diyelim ya da.
Yorma yok. Huysuzluk çok şükür yani. Çocuklar çok huysuz değiller ama ilkinin acemiliği oluyor. İlkinin daha biraz daha tecrübesi ve sakinliği oluyor. O yüzden hani Leyla sanırım daha rahat büyüyor. Çünkü ilkinde biz de tedirgindik. O tedirginlik, anne babadaki tedirginlik ister istemez çocuğa da geçiyor.
İyiyiz yani çok şükür.
Sinem Hanım nasıllar peki? Artık iki çocukla daha bir yoruluyordur büyük ihtimalle.
İyi, o da. Sinem'den muhteşem bir anne çıktı zaten içinden. Ee, şu an annelik onun için en önemli şey. O yüzden e, gayet de iyi yapıyor. Çocukların hani sevgisi, ilgisi, eğitimi, öğretimi her şeyle an an gerçekten çok ilgileniyor. Onun anneliğini gördükçe Sinem'e saygım yani tekrar tekrar katlanmaya başladı.
Selamlar olsun bizden de.
Aleykümselam.
Ee, bir dizi, bir sinema filmi olacak mı?
Öpüyorum arkadaşlar. Konuştuğumuz işler var ama şu an için net olan hayata geçecek e, yani şudur diyeceğim bir şey yok ama konuştuğum bir iki tane iş var.
Uzun süre oldu çünkü siz de özlediniz mi?
Özledim tabii. Özledim tabii ama o özleme değecek bir hani buluşma olmalı ki, hani öyle bir proje olmalı ki o hasrete değsin.
Hiç peki bir şeyler yazdınız mı? Hiç böyle yazmayı düşünüyor musunuz? Yazar tarafa geçmeyi düşünüyor musunuz?
Yani yazdıklarım henüz mesaj kısmını geçemedi. <laughs> Bakalım yani onu daha usta kalemlere bırakmayı düşünüyoruz. E, ileride ne olur bilmiyorum tabii.
Peki izlediğiniz projeler var mı? Böyle beğendiğiniz genç oyuncular, birçok genç oyuncu çıktı.
Ya birçok başarılı oyuncu geliyor. Yani bunu görmek de güzel çünkü önemli olan sektörün ayakta kalması ve devam etmesi. Ee, hani bazıları der ya bizden sonra kimse gelmedi falan diye. Gençler gümbür gümbür geliyorlar. Kendilerine de çok iyi bakıyorlar. Böyle de devam eder inşallah.
Kenan Bey gitmeden hani soralım, sormak da hani çok istemiyoruz ama geçtiğimiz günlerde bir haber çıktı ama.
İstemiyorsanız sormayın bence. Hadi kendinize iyi bakın.
<laughs> Hani ayrılıkla ilgili, Sinem Hanım'la ilgili, o yüzden hani
İyi günler.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
soralım.
Hoşça kalın.
Öyle bir şey var mı yok mu diye.
Allah'a ısmarladık. Ne gibi?
Bir ayrılık haberleri çıktı da geçtiğimiz
Abi bir
Tövbe estağfurullah.
günlerde hani onun için hani.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Bak keşke sormasaydım.
Tövbe bismillah.
Boş. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Sağ ol abi. İyi gördük seni de. Sağ olun. Sağ olun. Görüşürüz. Peki. Neyi çekeceğiz?
Hiç gerek yok.
Tamam abi, çok güzel.
Daha.